Soccer Manager 2021 Fenerbahçe kariyerinin ikinci bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kariyerimizi devam ettireceğiz. Hemen yetenek avcılığı raporuna başlayalım. Bakalım neler var. Kimleri gösterecek? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Joao Pedro 28 yaşında 76'lık gelişimi hala devam ediyor gösteriyor. Ramselar var. Bart Ramselar. 70 yaşın, 70 potansiyel, 24 yaşında, gelişimi şu an kötü gösteriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Jerome Rosillon var. Tisserand'ın geldiği takımdan. Şu anlık transferlerden hiçbirini yapmayı düşünmüyorum buradaki listelerden. Çünkü bildiğiniz üzere bir önceki videoda sizlerle beraber ara transfere kadar transfer yapmayacağımız kararını almıştık. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar. Maçımız 25 Temmuz'da. Hemen ben 25 Temmuz'a gidiyorum. Geleceğim. Evet arkadaşlar, 25 Temmuz'a geldik. İlk önce antrenmanımızı yaptıralım maçtan önce. Hemen antrenmanlarımızı başlatalım. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar Marcel Tisserand, Samatta, Mehmet Yan, bu arkadaşlar gelişiyor. Evet, devam edelim, maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 3 tane transfer teklifi gelmiş. Hemen kontrol edelim bakalım. Nabil Dirar'a gelmiş. Direkt kabul ediyorum arkadaşlar. Nabil Dirar istemiyorum. En yüksek hangisi ise, ama tabi oyuncu gitmiyor. Kabul edemiyoruz mecbur. Reddet. Teklifi reddediyoruz hepsini arkadaşlar. Kalmasın burada. Şimdi eylemlerden oyuncu serbest bırak diyorum. Tazminatını ödüyorum ve gönderemiyoruz. Genel başkan önledi. Neyse arkadaşlar, kalsın şu anlık. Hemen B takımı alalım onu. Aldık. Devam. Evet arkadaşlar, Alanyaspor'la hazırlık maçımız var. Hemen başlayalım. Evet, gördüğünüz üzere takımımız böyle. Pelkas, Samatta. Güzel. Lemos'umuz iyi. Gökhan Gönül'ümüz sakatlanmış. Hemen Serdar Aziz'e çıkaralım yedeğe. Sangari'yi alalım buraya. Sangari'yi koyalım Gökhan'ın yerine. Siseli aldık mı? Tamamdır. Devam edelim. Maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Alanyaspor bir atak yapıyor. Free kick kullanacak. Topun başında Davidson var. Yaptı ortasını. Bakalım gol olacak mı? Evet. İlk golü attılar. Yanlış görmediysem Ceyhun Gülselam attı arkadaşlar. Geçelim.
Evet, Ceyhun Gül selam atmış arkadaşlar. Bakalım ilerleyen dakikalarda cevap verebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, Lemos'la bir frikik kullanacağız. Tam kaleyi karşıdan görüyor. Bakalım gol olacak mı? Vurdu, kaleciden sekti. Pelkas tamamladı. Evet arkadaşlar. Tam da demiştim ki maça başlarken Pelkas için hani bu maçta ümitliyim. Bakalım neler yapacak demiştim. Çok güzel oldu. Golünü attı. Hemen golünün tekrarını izleyelim. Bakalım nasıl atmış. Evet, Lemos vuruyor. Kaleci kurtarıyor. Dönen topu Pelkas tamamlıyor arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Evet, ilk yarı bitti. Çok güzel arkadaşlar. Tabii ki de hazırlık maçı olduğu için ben arkadaşlar oyuncuları denemek istiyorum. Şöyle şuraya Ozan Tufan'ı alalım. Gustavo'yu çıkaralım. Bir de arkadaşlar ben bu maç Valencia ve Cisse'yi denemek istiyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hazırlık maçı olduğu için pek de hani kaybedip veya kazanmak şu an önemli değil. Benim için sadece kazanırsak menajer puanımız artıyor. Başka bir şu an önemli bir şey yok bu maçlarda. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Garry Rodrigues'le bir serbest vuruş kullanacağız. Bakalım ne yapacağız? Evet, ortasını açtı. Top Cisse'ye geldi. Cisse vurdu ve gol oldu arkadaşlar. Muhteşem bir gol. Hemen tekrarını izleyelim sizlerle beraber. Bakalım nasıl olmuş. Evet, açımız şu an çok güzel. Rodriguez ortaya açıyor. Cisse gelişine kafayı bir koydu. Evet arkadaşlar, 90'a asmış resmen. Çok güzel. Çok güzel oldu. Devam edelim. Ve maçımız bitti. 2-1 kazandık. Maçın adamı büyük ihtimalle Cisse olur arkadaşlar. Ama Pelkas'a verdi. Bu da güzel arkadaşlar. Pelkas'tan ümitliyim. Evet arkadaşlar, maçımızda 2-1 kazandık. Bu bizim için güzel oldu. İki hazırlık maçında kazandık arkadaşlar. Bakalım şimdi son hazırlık maçımız Giresunspor'la. Hemen o maça geçelim. Evet arkadaşlar, hazırlık maçına geçmeden önce antrenmanlarımızı tamamlayalım. Hemen başlatıyorum. Evet arkadaşlar, devam et diyorum. Evet arkadaşlar, sponsorluk anlaşmamızı da yapalım hemen. Hemen bir kasamıza para girsin. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Evet, bir sezon boyunca direkt parayı alırsak eğer, hani direkt tamamen hepsini alırsak 16,5 milyon veriyor. Ama aylık 2,25 milyon taksit yaparsak 27,5 milyon euro alıyoruz arkadaşlar. Bakıyorum şu an başka daha güzel böyle cazip gelen bir teklif var mı? Yok arkadaşlar. Ben onun için Kappa ile sözleşmemizi imzalıyorum. Ve yeni sponsorumuz Kappa arkadaşlar. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, hemen maçımıza geçelim. Maç oyna diyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Bakalım neler olacak. Şu an arkadaşlar takımımızda iyi oynayanlardan tabii ki de kaptanımız Gökhan var. İleri hücum hattımız şu an güzel oynuyor. Orta sahamız güzel. Lemos biraz kötü. Caner de biraz kötü. Ama sıkıntı olmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım Giresunspor'u yenebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, bir korner kullanacağız. Gustavo topun başında ortasını açtı. Ve gol oldu arkadaşlar. Golümüzü Perotti attı. Çok güzel bir gol. Takımın yıldızı attı golünü. Bir yıldız asist yaptı. Bir yıldız golünü attı arkadaşlar. Evet, izliyoruz. İkisi de takımın bel kemiği arkadaşlar. Değişilmez oyuncular. Gördüğünüz gibi golümüz çok güzel. Hemen geçelim. Şu an 1-0 öndeyiz. Dakika 21'de golümüzü bulduk. Bakalım ikinci golü bulabilecek miyiz arkadaşlar? İlk yarı bitmeden. Evet arkadaşlar, Garry Rodrigues uzun bir top gönderdi Perotti'ye. Perotti açtı ortayı Samatta'ya. Samatta vurdu. Kaleciden sekti. Taça çıktı. Evet. Gustavo bir korner daha kullanıyor. O, rakip defansta kaldı. Evet. Takım karşıladı. Tavares uzaklaştırdı topu. Evet arkadaşlar, herhalde ilk yarının sonuna geldik. Bakalım. Evet, ilk yarı sona erdi arkadaşlar. Direkt devam dedim arkadaşlar. Hiç kadroyu bozmadım. Bakalım maçımız nasıl sonuçlanacak. Evet arkadaşlar. Giresunspor bir taç atışı kullanıyor. Verdi topu Yılmaz'a. Yılmaz tekrar Bak'a verdi. Bak geçti. Önünde boş bir alan var. Verdi pasını. Top tozlu vurdu ve gol oldu. Evet arkadaşlar, maç 1-1 oldu ne yazık ki. Ama maçı kazanacağımızdan ümitliyim arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar, Gustavo tekrar bir korner kullanıyor. Bakalım tekrar asist yapabilecek mi? Topu Sosa'ya kazandırdı. Sosa güzel bir şut kafa ve Garry Rodrigues tamamladı arkadaşlar. Sosa'nın kafasında direkten dönen topu Garry Rodrigues ağlara gönderiyor ve 2-1 tekrar öne geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Gördüğünüz üzere Sosa kafayı vurdu. Direkten döndü ve Garry Rodrigues çok güzel karambolde tamamladı arkadaşlar. Evet, bir oyuncu değişikliği Giresunspor takımında. Devam edelim arkadaşlar. Evet, Gustavo bir serbest vuruş kullanacak. Verdi pasını Erkin'e. Caner Erkin. Verdi topu Jose Sosa'ya. Jose Sosa tekrar Gustavo'ya arkadaşlar. Gustavo uzaktan bir şut mu gelecek? Verdi pasını Sosa'ya. Sosa müthiş bir gol. Birinde kaçırdım, ikincisini de kaçırmam dedi. Çok güzel bir gol attı arkadaşlar. Böyle bir gol yok. Evet, tekrarını izliyoruz size.
Gustavo ara pasını gönderiyor Sosa'ya. Sosa müthiş vurmuş arkadaşlar. Kaleciyi de çaresiz bırakmış. Gördüğünüz üzere çok güzel vurmuş arkadaşlar. Tekrar tekrar izledik. Devam edelim. Evet arkadaşlar, maçın sonlarına yaklaştık. Bakalım daha fazla gol atabilecek miyiz? İzleyelim. Dakika 88. Evet, Fenerbahçe topu tekrar oyuna sokmaya çalışıyor. Gustavo verdi topu Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül Samatta'ya oynadı. Samatta indirdi. Verdi pasını Rodriguez'e. Rodriguez gidiyor arkadaşlar. Açtı ortasını Samatta'ya. Samatta ve gol. Samatta golünü atıyor arkadaşlar. Dakika 89. Tekrar izleyelim. Rodriguez güzel bir orta açıyor. Samatta indiriyor ve tamamlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Garry Rodrigues bu maça damgasını vurdu arkadaşlar. Garry Rodrigues ve Sosa. Bakalım daha neler olacak. Dakika 90. Güzel bir pas. Tekrar bakta kaldı. Bak. Verdi topu Özcan'a. Özcan aradan çıkardı. Tekrar Tozlu'ya. Tozlu vurdu. Evet. Giresunspor da ikinci golünü attı arkadaşlar. Son dakikalarda gelen goller. Gerçekten güzel goller. Her iki takım adına da güzel goller kaydedildi. Geçelim. Evet arkadaşlar. Lemos'la bir frikik kullanacağız. Bakalım gol olacak mı? Lemos da atarsa tadından yenmeyen bir galibiyet olur. Evet, vurdu. Lemos da attı arkadaşlar. Çok güzel bir gol oldu o. Frikikten astı. Resmen 90'dan ağları temizledi arkadaşlar. İzliyoruz. Çok güzel bir gol gördüğünüz üzere. 90'daki bütün ağları temizledi arkadaşlar. Ve artık maçın son dakikaları, uzun bir top oynadı ve son düdük çaldı. Evet arkadaşlar, maçı 5-2 kazandık. Bakalım devamında neler olacak. Hemen lig maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu tekrar baştan başlatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Bir sıkıntı yaşadım telefonla alakalı. Şimdi tekrar Antalya maçımıza geçelim. Hemen başlatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlı oyuna basıyorum. Hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımız başlamak üzere. Başladı. Evet, bakalım kaç kaç bitecek. Evet, hemen İlk korneri arkadaşlar tabii ki de Antalyaspor kullanıyor. Nuri Şahin topun başında. Güzel bir orta açtı ve gol geldi arkadaşlar. 1-0 öne geçtiler. Golü atan oyuncu Hamilton arkadaşlar. Dakika 7'de 0-7 resmen Antalya plaka arkadaşlar. Bakalım Nuri Şahin friki kullanıyor arkadaşlar. Dakika 15. Buradan da gol yedik gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, golümüzü yedik. Çok da güzel yedik. Geçelim arkadaşlar.
Bakalım maç şu an 2-0. Maçı çevirebilecek miyiz? Devam edelim. Devamında görürüz. Hemen bakalım. Evet. Naldo arkadaşlar topla çok oynuyor. Perotti'ye kaptırdı. Perotti güzel bir ara pası arkadaşlar Samatta'ya. Samatta vurdu. Evet arkadaşlar birinci golümüzü bulduk. Kendi evimizde 2-1 şu an mağlubuz. Bakalım neler olacak. Hemen golün tekrarını izleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir ara pası Perotti'den havadan. Samatta kalecinin tuttuğu köşeden çok güzel bir gol atıyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar Samatta ile farkı 1'e indirdik. Bakalım ikinci yarıda galibiyete dönebilecek miyiz? Tabii ki de Sosa'yı arkadaşlar çıkarmak istiyorum. Yorulmuş, yaşlı olduğu için. Çok çabuk yoruluyor arkadaşlar bu sene oyunda oyuncular. Bakalım ne olacak? Evet arkadaşlar maçımız başladı. Alpsoy topu verdi Gürler'e. Gürler kaptırdı. Rodriguez güzel bir pas Samatta'ya. Samatta gidiyor arkadaşlar. İkinci golünü yazdı arkadaşlar. Çok güzel attı. 90'a gönderdi topu. Adrese teslim bir top. Böyle bir gol görülmedi arkadaşlar. Hemen izleyelim tekrarını. Görüyorsunuz Rodriguez çok güzel havadan bir pas verdi Samatta'ya. Samatta topu sürdü. Buradan 90'a yazdı arkadaşlar. Görüyorsunuz açımız çok güzeldi. Hemen geçelim, devam edelim. Bakalım galibiyet golünü bulabilecek miyiz? Çok ümitliyim şu an takımımdan. 2-0'dan 2-2'yi yakaladık. Dakika 66. Bakalım devamında ne olacak? Bekliyorum bir gol daha. Çok heyecanlıyım şu an. Evet, Gustavo korner kullanıyor arkadaşlar. Ortasını açtı. Şu an çözemedim olayı. Evet, kimde kaldı? Rodriguez'de. Rodriguez tamamladı arkadaşlar. Direkten dönen topu tamamladı. Hemen tekrarını izleyelim. Bakalım nasıl olmuş. İzliyoruz arkadaşlar. Gustavo açtı ortayı. Orada büyük ihtimalle Gökhan vurdu topa. Direkten dönen topu Rodriguez tamamladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar 2-0 geriye düştüğümüz maçta 3-2 öne geçtik ve maçı kazandık. Devam edelim. Evet arkadaşlar maçın adamı tabii ki de Samatta. 2 golle takımını 2-0'dan 2-2'ye getirdi. Gary Rodriguez de pastanın üstüne çileği çok güzel bir şekilde koydu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Büyük ihtimalle yine Dirar'a transfer teklifi geldi. Yok evet şu an Harun Tekin'e gelmiş arkadaşlar. Bakalım transfer teklifini görüntüle diyelim. Hatay Spor 1.635 vermiş. Adana Spor'da 1.342 arkadaşlar. Ben Hatay Spor'a Harun'u göndermek istiyorum. Eğer Harun'u gönderirsek kaleci transfer edeceğiz arkadaşlar. Çünkü Altay'ımız sakat da en son yanlış hatırlamıyorsam.
Yedek bir kaleci ya da Altay'ı kesebilecek bir kaleci de alabiliriz arkadaşlar. Altay'ın potansiyeli çünkü şu an oyunda yeterince iyi değil. Bakalım mesaj gelmiş. Hemen mesajımıza bakalım. Evet, Harun Tekin Hatayspor'la sözleşme imzalamış arkadaşlar. Hemen transfer listesine gidiyoruz. Sizle beraber bir kaleci transferi yapacağız. Bakalım kimleri bulabileceğiz. Hemen pozisyonumuzu seçelim. Pozisyonumuz kaleci arkadaşlar. İlk önce şöyle bir transfer durumundan bonservisi elinde olan oyunculara bakalım. Bakalım kimler var. Güzel bir kaleci bulabilecek miyiz? Bakıyorum. Evet arkadaşlar, bütün kalecilerimiz burada. 64'lük var bir tane, 25 yaşında, 5.75 milyon değeri var. Yedek kaleci olarak aslında arkadaşlar alınabilir ama ben şu an bakıyorum, daha iyisini bulabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle geri geliyorum. Buradan bunu listede yok diyoruz. Yani şöyle yapalım, hatta hepsi yapalım. Değerini de elimizde 29 milyon para var. Hemen şuradan bir 7 milyon yapalım. Bakalım kimler çıkacak. Şöyle ilgili de yaptık mı? Bakalım bize ilgili olan kalecileri görelim. İlgili yaptıktan sonra arkadaşlar Marino diyor bir kaleci var arkadaşlar. Diego Marino. Takımı Real Sporting. Şöyle bir transfer teklifi yapalım. Evet arkadaşlar, Marino isimli oyuncunun sözleşmesinin bitimine 4 yıl varmış. Katılmaya sıcak bakıyormuş takımımıza. 7 milyon değeri varmış. Biz direkt değeri kadar verelim arkadaşlar. Sonra gelen cevaba göre bakarız. Devam edelim. 12 Ağustos arkadaşlar, transfer döneminin bitmesine 18 gün var. Bakalım kaleci transferi yapabilecek miyiz? Göreceğiz. Hemen şuradan gelelim arkadaşlar. Marino teklifi reddedildi diyor. Şöyle bakalım. Real Sporting Fenerbahçe Spor Kulübü'nün Marino için yaptığı teklifi reddetti. Kapatamayacağımız bir boşluk diyor arkadaşlar. Biraz daha yüksek teklif verelim. Şöyle hatta çıtayı biraz daha yükseltiyorum. Direkt 9,5 milyon veriyorum arkadaşlar. Olmazsa başka oyunculara bakarız. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Teklifimizi yine kabul etmediler arkadaşlar. Hemen gelelim başka oyunculara bakalım. Şuradan transfer listesine basalım. Hemen ayarlayalım tekrar. Kaleci diyoruz. Değerini arkadaşlar hatta biraz daha çoğaltabiliriz. Şöyle.
11 milyon yapalım. Bakalım kimler çıkacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Saint-Étienne'den arkadaşlar 33 yaşındaki Stefan Raffier'i arkadaşlar almayı planlıyorum. Hem 73 rating hem biraz arkadaşlar Altay'a da takımda abilik yapar diye düşünüyorum. Transfer teklifi göndereceğim. 10 milyon. Bu sefer biraz daha acele etmek istiyorum. Çünkü günler azalıyor yavaş yavaş. 10 milyon değeri var. Biz arkadaşlar 14 milyon direkt gözden çıkartıyorum. Veriyorum. Bakalım ne diyecekler. Onun yanı sıra arkadaşlar birkaç kişiye daha teklif göndermek istiyorum ki sıkıntı yaşamayalım. Şöyle Kaminski diye bir oyuncu var arkadaşlar. 70'lik. Blackburn Rovers'ta oynuyor. Buna da bir teklif yapalım arkadaşlar. Ama yeni transfer olmuş ve diyor ki Blackburn Rovers bu oyuncuyu size satması mümkün gözükmüyor diyor. Bu vazgeçtik arkadaşlar. Başka oyunculara bakalım. Evet. Real Valladolid'den Jordi Masip, biraz daha yaşlı oyunculara doğru yöneldim arkadaşlar. Çünkü Altay'ımız var. Biraz daha genç. 23 yaşında olması lazım. Bizim için şu sezonu sadece çıkarması için transfer edeceğiz. Hemen buna da bir 14 milyon teklif yapalım. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere iki teklif de reddedilmiş. Stephen Raffier'in takımdan ayrılsa bir boşluk oluşacağını söylüyorlar. Onun için teklifi biraz daha yükselteceğim arkadaşlar. Raffier'i almakta kararlıyım. Şöyle bir 17 milyon gözden çıkartalım. Bakalım bu teklifimize ne diyecekler. Tabi Jordi Masip'e de bir teklif yapmak gerekiyor arkadaşlar. Hemen Jordi Masip'e de bir teklif gönderelim. Ona da bir 16 milyon teklif yapalım arkadaşlar. Gönderelim. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, Kasımpaşa ile maçımız var. Hemen geçelim maçımıza. Evet, Altay'ımız iyileşmiş. Çok güzel oldu arkadaşlar bu bizim için. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçiyoruz. Bakalım yenebilecek miyiz ki Kasımpaşa'yı? Forvet'inde Hozdic var. Arkasında Hajradinovic var. Ofansif orta sahada şu an takımın yıldızı arkadaşlar Haddadi, bek oyuncusu arkadaşlar. Bakalım yenebilecek miyiz? Şu an topa sahip olan taraf arkadaşlar tabii ki de Kasımpaşa. Şu oyunda şöyle bir bug var herhalde arkadaşlar. Çünkü ilk başlarda hep karşı takım topa çok sahip oluyor. Bakalım golünü atabilecekler mi? Koita verdi pasını Hajradinovic'e. Hajradinovic verdi.
Kime verdi arkadaşlar? Evet. Hodzik 26. dakikada 1-0 Kasımpaşa'yı öne geçirdi. Buna bir çözüm bulmamız lazım. İlerleyen maçlarda bu çözümlere bakacağız. Evet arkadaşlar, Lemos'umuz çok yorulmuş. Lemos'un yerine şöyle bir Nova koyalım. Mecbur Nova koyacağız. Devam edelim. Evet arkadaşlar, dakika 55. Şu an hala 1-0 gerideyiz. Bakalım ilerleyen dakikalarda gol bulabilecek miyiz? Dakika 68 oldu. Şu an hala bir tık yok. Bu maç arkadaşlar yenildik gözüyle bakıyorlar. Evet, topu kaptırdı. Perotti verdi pasını Pelkas'a. Pelkas ve bir gol attı. Beraberliği getirdi arkadaşlar. Pelkas bu takımın vazgeçilmezlerinden olacak arkadaşlar bu sezon için. İlerleyen sezonlar için bir şey söyleyemeyeceğim. Evet, top Rodriguez'de. Rodriguez verdi pasını Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül tekrar Rodriguez'e oynadı. Rodriguez güzel bir orta. Bir kafa. Evet arkadaşlar, Pelkas kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor ve Fenerbahçe'yi 2-1 öne taşıyor. 1-0 geriden gelip 2-1 öne geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Soccer Manager'de Fenerbahçe kariyerinin ikinci bölümünün bu maçtan sonra sonuna geliyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.